Merhaba arkadaşlar, sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Evet, hoş geldiniz bugünkü videoma. Evet, bakalım bugün burçları yapıyoruz. Ocak ayında Koç burcunu yaptık. Boğa burcu geliyor galiba. Galiba <laughs> derken Boğa burcu. Boğa burcu arkadaşlarımızı bakalım bu Ocak ayında neler bekliyormuş. Boğa burcu arkadaşlarımıza kolektif bir açılım arkadaşlar. Herkese uymayabilir. Uyan tarafları alın, uymayanı geri gönderin. Bakalım niyet ediyoruz Boğa burcu arkadaşlarımızı bu ay neler bekliyor? Şöyle birkaç orakül kartları çekeyim. Diğer ki açılımda yaptığım gibi. Bakalım Boğa burcu arkadaşlarımızı neler bekliyor? Şöyle destelerin altına da bir bakayım. Bir de enerji kartlarından alalım bakalım. Boğa burcu arkadaşlarımızı bu Ocak ayında yeni yılda neler bekliyor? Evet. Şöyle. Evet, şu astroloji kartlarımdan da alayım. Bunlar da bize bir mesaj verebilir. Evet. Boğa burcu arkadaşlarımızı bakalım bu Ocak ayında neler ilgilendiriyor? Şöyle. Şu destelerimizden alalım. Evet. Boğa burcu arkadaşlarımızı Ocak ayında neler bekliyor bakalım. Bakalım. Şöyle dokuzlu açılım yapalım. Arkadaşlar bu kolektif bir açılım. Herkese uymayabilir. Uyan tarafları alın. Zaten de ne çıkıyor ben onu sizlere aktarmaya çalışacağım. Evet, burada bu taraf sizin. Bu tarafta Boğa burcu arkadaşlar için eril dişil fark etmez. Bu tarafta aklınızdaki kişi olsun. Bakalım. Aklınızdaki kişi varsa var. Yalnız da olabilirsiniz. Sırf kendiniz dinleyebilirsiniz. Bu tarafta hayatınızda bir ilişkide olduğunuz bir kişi ya da aklınızdaki kişiye de dinleyebilirsiniz. Bakalım neler diyecek bize bugün kartlar sizler için. Şöyle, evet. Burada tılsım yedilisi. Bir şeye çok mu mücadele ettiniz? Bir şey mi bekliyorsunuz? Nedir bilemedim. Bakalım.
Bu destelerimizden of gidiyor hepsi. Ne oluyor? Kartlar döküldü. Bakalım şöyle. Oo. Bu destede bir şeylik var. <laughs> Dönüyor tersine. Boğa burcu arkadaşlarımıza bakalım bu ayda neler bekliyor. Güneş de mübarek bir çıkıyor bir gidiyor. Bu merkez bakalım size ne diyecek. Evet. Evet şöyle. Bu da aklınızdaki kişi olsun. Yoksa sırf bu tarafı da dinleyebilirsiniz tabii ki. Bakalım, hadi bakalım. Bize neler diyecek. Oo, yine bir tırpan. Biraz önce de çıkmıştı. Evet, şuradan bir orakel kartlarından bir bakalım ne diyor. O ay, emosyon. Burada duygular, duygularla ilgili duygusal ne yaşıyorsunuz bakalım. Şurayı bir okuyalım. Meine Gefühle sind mir wichtig. Ich nehme mir Zeit und schenke ihnen Aufmerksamkeit und sie dann in die Liebe zu entlassen. Zu entlassen. Duygularınıza daha yoğunlaşmış olabilirsiniz diyor burası. Astroloji kartlarımızdan. Bu da bir ek bilgi olabilir. Duygularınıza daha, kendi duygularınıza. Yani Boğa burcu arkadaşlarımız artık kendi ya duygu yoğunluğu yaşıyorlar ya da duygularına artık yer verecek. Kendi duyguları ne söylüyor? Yani hisleri, duyguları, ben ne istiyorum, ben neyi seviyorum gibi gibi. Yani örneğin misal verdim. Burada buraya bakıp daha odaklı olmak ve o tarafta yoğunlaşmak. Kendi durumunu daha göze almak gibi bir şey, duygularını daha şey yapmak. Ruhe diyor yani. Bakın burası da aynısını söyledi aslında. Zeit, zaman ayırmak, kendisine, kendi duygularına zaman ayırmak. Burada bir sessizlik belki ihtiyacına, kendine çekilmek, içe çekilmek, birazcık kendini dinlemek gibi bir durum olabilir.
Bu kartımızda onu söyledi. Kendine yalnız kalmak, içe çekilmek, kendi duygularına bakmak, kendi merkezinde kalmak. 13 numara zaten yeni bir başlangıç, bir şeylerin belki kapatıp artık ben ne istiyorum önümde, geleceğimde neler bekliyorum gibi bir kendisini mi sorguluyor? Burası dinlemek. Bakın burası da dinlemek. Burası sessizlik diyor, burası da dinlemek. Kendini dinlemek. Belki geri çekildiniz. Artık bu etrafınızda insan, komşu olasılıklar diyor. Burasını ne demek istediğini biraz önce sonra bakarız. Ama etrafınızda belki çok konuşan oldu. Çok dırdır oldu. Çünkü bu koçlar birazcık da konuşmaları, lafı, sözü de anlatabilir. O yüzden belki kendinize geri çekildiniz. Yani kendi kabuğunuza çekildiniz ve kendinizi dinlemekte olabilirsiniz. Ve ben ne istiyorum acaba? Yani ben ne istiyorum? Ben nerede olmak istiyorum? Ben bir sorguladığınız döneme geçmiş olabilirsiniz kendinizle. Duygularınızı sorgulamak olabilir. Kendinizi sorgulamak olabilir. Ya da etrafınızda olan biteni sorguluyor olabilirsiniz. Bilemeyeceğim artık orayı. Oh. <laughs> Hemen de bir şey çıktı. Zaten burada <laughs> komşu olasılıklarda bir şeyler söyledi. Burada İmparatoriçe diyor. Baya sizinle belki uğraşan birileri oldu. Merkezde çıktı çünkü burada. Boğa burcu arkadaşlarımızın hayatında yine bir böyle ona iyi gelmeyen durumlar olabilir. Belki ilişki olabilir. Bir durumda mısınız? Bir ilişki aklınızdaki kişi mi diyeceğim bilemeyeceğim artık. Öyle bir sağlıksız bir ilişki içerisinde misiniz? Bunu sorguluyor da olabilirsiniz. Bakın bu da boynuzları var, bu da bunun boynuzları var. <laughs> Yani boynuzlu. Yani şöyle de imparatoru zaten biliyorsunuz. Bu da neydi? Şeytan kartı. Yani size iyi gelmeyen bir durum olabilir. Evet, burası ne diyor? Aynısını da söylüyor. Diyor burada bir kısılmışlık var. Zihninizde yaptığınız, ürettiğiniz, artık sizi hasta eden, yataklara düşüren bir durum olabilir. Çünkü kılıç onlusu bu. Bir bitiş var. Ya da bir durumu size kılıç sekizlisi, dokuzlusu, ondan sonra onlusu geliyor zaten. Yani <laughs> dibinin dibini gördüm diyenin işi. Çok sabrettiğiniz bir durum olabilir burada. Çok sabır kartı da çıktı burada. Artık yorulmuşsunuz. Sizi her kim ne yorduysa, o güneş de geliyor, ne güzel, hoş geldi, safa geldi. Güneşimiz, enerjimiz, biraz daha içimiz açıldı vallahi. Burada çok yorulan bir boğa burcu arkadaşlarımız var. Yani zihninde aha da dokuzlu. Yani bu kadar mı olur? Yani ne diyeyim artık size, bakın. 8, 9, 10.
Burada bir tamamen bir bitiş de olabilir. Ne diyor? Ace of Pentacle, yani bu tılsım ası. Tılsım ası burada bir şans mı var? Ya da şöyle mi diyorsunuz? Ben artık düşünmekten bu durumu hani gece gündüz düşünsem de ben bu durumu bitiremiyorum uzun zaman, çünkü bu bakın bu uzun zamanı anlatıyor. Yani ayları anlatır. 9 ay bilmiyorum. Uzun zamanı. Uzun zaman yani zaman olarak takılmayın burada da. O yine bir kılıç var. <laughs> Ne diyeyim ben şimdi burasını? Ne diyeyim? Yine bir kılıçlar var. Burada bir kılıç beşlisi. Size yalan mı söylediler? Size hinlik mi yaptılar? İhanet mi ettiler? Yalan mı söylediler? Ne oldu bu? Ne oldu hayatınızla ilgili? Bir şeyler olmuş. Ama Boğa burcu arkadaşlarımız artık bu durumdan tamamen çıkmak istediklerini. Zihni tamamen yorulmuş. Zihinde bir şeyler bitmiş. Hala bir şey zaten diyor ki kılıç onlusu yani 8, 9, 10. Sen bitirmezsen zaten ilahi sistem bitiyor. Bitirecek bu durumu. Sen bitirmezsen sistem öyle bir bitirecek ki ama bundan sonrası da yine bir güzel bir şey var. Çünkü tekrardan bir güneş açacak. Bugünkü güneş gibi. Hayatınızda böyle bir durum yaşamış olabilirsiniz. Kalpte ne diyor bakalım? Kalp bölgesinde burada ne olmuş? Dünya kartı. Şöyle şöyle mi yapalım? Şöyle yapalım. Heh. Kafamız karışmasın. Biraz da kartları görelim. Yani bir durum üzerinde hani bu sizinle ilgili olabilir. Çok zihin çalıştırdığınız, sizi yoran, sizi gerçekten bir de yıkılan kule geldi. Bu eksikti. Aha şeytan kartı, ondan sonra yıkılan kule. Yani ne dedim ben size? Siz yıkmazsanız zaten <laughs> ilahi kaynak yıkacak bu durumu. Ya da böyle bir durum yaşadınız. Burada büyük bir kavgalar olmuş olabilir. Bakın kılıç ası, kılıç ikilisi. Bir sıkıntı yaşamışsınız yani. Tabii ki bu sizinle ya da karşınızdaki kişiyle de olabilir. Kim olduğunu bakacağız. Ya kendinizle alakalı. Çok yorulmuşsunuz ama. Çok çok. Çok yorgunluk var. Burada da kılıç altılısı, yıkılan kule, kılıç ası. Ondan sonra görüyorsunuz değil mi kartları? Evet. Kılıç ası, kılıç ası, kılıç altılısı. Ondan sonra Kılıç neydi bu kralı? Yani burası iyi. Sonu iyi. <laughs> Diyeyim ki sonu iyi. Yani her neyse bu sizi sıkıntı veren, üzen, artık enerjinizi sömüren, sağlıksız bir durumda mısınız? Yani sağlıksız bir ilişki içerisinde misiniz? Boğa burcu arkadaşlarımız burada birileriyle ya da bir iki erkek ya da bir erkek mi var burada? Karar mı veremediniz? Size bir yıkım mı yaşadınız? Bir bitiş mi yaşadınız? Ondan sonra bir başkası mı var burada? Bilemedim yani. Birisi çekti gitti mi? Yani burada bir yıkılan kule ve birisinin karar verip gitmesi mi var? Ya da bu siz misiniz? Bunu da çıkaramadım burada. Yani baya bir sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz. Dünya kartı da diyor ki yani burası neydi? Kılıç şey tılsım ikilisi. Zafer ne bu? Tılsım ikilisi. Değnek altılısı. Kalpte kararsızlık yaşamışsınız. Bilhassa aslında bildiğiniz, bana iyi gelmiyor dediğiniz bir durum var. Ama bir şekilde ben bunu başarabilirim diyerekten de belki ilerlemiş olabilirsiniz. Ama sanki bu durum iyi gelmediği için siz de kalbinizi kapatmış olabilirsiniz. Bir kararsızlık var burada. O yüzden diyor ki bak buraya da ben ne istiyorum? Meine Gefühle sind mir wichtig. Yani benim duygularım bana çok önemli diyor. Ich nehme mir Zeit. Ben zaman ayıracağım kendime ve kendime zaman ayıracağım ve kendimi dinleyeceğim. Şurası da dinlemeydi. Kendimi dinleyeceğim ve kendime bir şey iyilik yapacağım. Um sie dann in die Liebe zu entlassen. Um sie dann in Liebe zu entlassen. Zu entlassen. Bir şeyi serbest bırakmak diyor. Sevgiyle bırakmak. Size iyi gelmeyen bir durumu bırakmak. Çünkü burada sizi yoran bazı insanlar olmuş. Belki iki kişi, ne bileyim. İki kişi arasında mı kaldınız? Kararsız mı kaldınız? Ondan sonra birisi iyi gelmiyor, birisi yıkılıyor. Ne oluyor burada? Bir şeyler var yani. Hastalık var burada. Bir bitiş var. Şeytan kartı, kule, bir bitiş var burada yani. Ne diyeyim? Bakalım bu karşı taraf neymiş? O yine bir kupa beşlisi. Burada yine kılıç dokuzlusu. Yani şaşırdık mı? Yok. Şaşırmadık. Yine bir kılıç dokuzlusu. Bakalım bu. Ya bu boğa burcu arkadaşların kendisini sırf ilgilendiriyor ama ben gördüm iki kişi arasında da kalmış olabilir. Yani Bir çıkmaza girmiş olabilir. Zaten iyi gelmeyen bir durumlarla karşılaşmış olabilir. Onu zehirleyen, ona iyi gelmeyen, onu hasta eden, yataklara düşüren, çok yoran, ihanet eden birileri olmuş yani. Ama sonuçta zaten bir dengeye geleceksiniz. Bu denge kartı sanırım. 14 mü? Evet. Denge kartı. Zaten ne diyor? Evet. Denge kartı diyor ki zaten bir dengeye geleceksiniz. Artık siz kendi yönde kendinizle ilgili bu duyguları da anlatır. Tamamlanmayı da anlatır. Zaten bir yuva kurmak ya da bir dolu dolu mutluluğu yaşamak. Böyle kılıçlarla değil. Artık sevgiyle, sevgiyle. Şura diyor ki ay emosyon, yani hisleri anlatır. Emosyon, hisler mi? Duyguları, hisleri işte. Anladınız siz beni. Buralara daha yoğunlaşacaksınız. Bakalım bu aklınızdaki kişi ne yapıyor? Ha, evet, bakın şu destenin altında bir şey gözüme çarptı. Buradan göstereyim. Buraya ben Türkçesini yazdım zaten. Seçim. Seçim zorluğu var sizde. Ne dedim size? Burada bir seçim zorluğu var. Uzun zamandır mı bu sabır yaptığınız, ürettiğiniz bir durum? Ve burada da diyor ki Traum, rüyalarınıza bakın. Rüyalar size belki bir yol gösterebilir. Bir işaret verebilir. Çünkü burada sakinlik, geri çekilmek, dinlemek, kendisini dinlemek. Burada dinlemeniz lazım olan siz kendinizsiniz. Burası ne diyor? Burada bir Azize var. Azize. Ondan sonra değnek şövalyesi var. Burada bir şeyler mi ortaya çıktı? Ne oldu? Bir bakalım hele. Kılıç şövalyesi, kılıç şövalyesi. Ay konuşamadım. Burada da bir kılıç kraliçesi var. Bu kral da olabilir. O iki defa ölüm üstüne ölüm. Oha, yani bu ne? <laughs> Tövbe tövbe, oha dedirtti bana burası. Evet. Ondan sonra bakalım. Oh. Değnek ikilisi, kılıç onlusu. Ne diyor bize burada? Bir oyuna mı geldiniz siz? Ama bu da bitmiş. Bu insan da bitmiş. Yani ne diyeyim? Bakın. Burada da kılıç dokuzusu var. Kılıç onlusu var. Bir partnerle mi anlaşamadınız siz? Yine bak dünya kartı. Burada da dünya kartı. Aslında burada siz kararsızsınız. Belki iki kişi arasında kaldınız. Sizi üzen durumlar oldu. Bunları öğrenmiş olabilirsiniz. Ya da siz aslında mutlu olmak istiyorsunuz. Burada bir taşınma da aldım sanki. Siz mi taşınacaksınız? Bir şeyi bitirip bir durumdan çıkıp bir durumu geçiş mi yapacaksınız? Ama burada bir kararsızlık da var. Ne istediğini diyor kendine sor. Burada evet, bu partner kimse, bu sizi üzen, kendisi de üzülmüş çünkü.
Burada biraz gizlilik mi var? Bir gizlilik var sanki. Bir gizlilik var. Saklı gizli bir şeyler mi ortaya çıktı? Ölüm üstüne ölüm ya. Çok ilginç. Bakın. Bu Akrep Burcu <laughs> artık Plüton gösteriyor. Bir şeylerin bitiyor, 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 bitiyor. Bütün ölü şey açılımlarımda bu kart beni bu defa <laughs> sürekli ya kılıç onlusu ya ölüm kartı. Evet, burada bir asılan adam var. Görüşmek şey nedir? Tekrardan bir barış mı istiyor bu insan? Sıfırdan başlamak ama çatışmalar da var olduğunu söylüyor. Bir durumu askıya almış bu insan. Sizden belki bir iki defa asılan adam. Evet, burada bir şey yanlış gitmiş. Yani ne diyor bu kupa beşlisi, kupa beşlisi. Bu taraf çok üzgün. Ama burası da bir şeyleri sakladı, gizledi olabilir. Ya evlisiniz ya evli değilsiniz. Artık orayı siz kendiniz bileceksiniz. Ama burada iki kişi arasında kaldıysanız bu taraf sizi üzmüş olabilir. Bu tarafta biraz hatalar gördüm. Ya iki kişi arasında değilseniz, seçim yapamadıysanız, karar veremediği de seçim derken kararınızı veremediyseniz, ya iki kişi arasında kaldınız ya da bu taraf aklınızdaki kişiyle alakalı bir karar veremediniz. Neden? Çünkü sizi çok yordu. Zihinsel çok yordu. Çok düşüncelerinizi berbat etmiş, yataklık etmiş. Daha ne diyeyim? Siz ise bir şeyini yakalamışsınız sanki onun. Bakın bir şeysini yakalamışsınız. Kılıç beşlisi. Çünkü burada da ne diyor? Burada da kupa beşlisiymiş pardon. Ama burada gerçekten bir şey var. Bir gizlediği bir konu var. Kılıç dokuzlusu, kılıç onlusu, değnek ikilisi. Bu mu kararsız kaldı? Bu mu bir oyun yaptı arkanızdan? İki kişi arasında birisini sakladı. Siz de onu öğrendiniz. Ondan sonra böyle duruma düştünüz. Çok üzüldünüz yani. Yıkıldınız yani. Burada bir şey var. Ya partnerinizin belki öyle bir ilişkide gizli bir ilişkisini de görmüş olabilirsiniz. Şu Azize ile bu şövalye bana birazcık da gizli aşk mı var burada? Bir gizli tutku mu var? Nedir bu? Bir ilişki mi var? Orayı da anlattığı gibi geldi bana. Çünkü bakın burada birileriyle görüştüğünü de diyebilirim. Yakın geçmişten olabilir. Ama olmak zorunda değil tabii. Ama burada yine de bir şey adım atmak olsa da bir çatışma olmuş, bir kavga olmuş aranızda.
Siz burada haklı taraf sizsiniz. Bu tarafta birazcık haksızlık yapmış. Sizi belki de askıya aldı. Ama ne yaptıysa artık <laughs> ne yaptıysa artık <laughs> ne diyeyim artık, neden bileyim ben onu. Kupa beşlisi, kupa beşlisi. Burada iki defa diyor ki bu insan da üzgün yani. Bu insan da üzgün. Yaptıklarına üzgün olabilir. Ama iki defa da yani bir şekilde belki sizi askıya alındınız, bilemiyorum artık. Böyle bir durum yaşanmış olabilir. Ama dünya kartıyla her iki tarafında aslında aynı düşünceleri kalben de birbirinize aslında tamamladığınızı ama burası birazcık hata yapmış olabilir size. Siz de kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz. Ya da bu insan geri çekti kendini. Burada çünkü öyle bir durum da var. Ya siz bitirdiniz, bu insan tamamen geri çekildi. Şimdi şu anda bitmiş yani. Bitmiş olan bir durumu da gösteriyor olabilir. Ya zihinde bitirdi ya gerçek bitti. Ama burada gerçekten can yakıcı durumlar, olaylar olmuş. Her ne yaptıysa bu insan sizi de berbat etmiş, kendisini de. Kılıçlar. Kılıçlar burada çok. Canınız yanmış olabilir. Dışarıdan sesler geliyor, inşaat sesleri ama yapılacak bir şey yok. Yani ne yapayım? Bugün de öyle olsun. Evet arkadaşlar. <laughs> Ne diyeceğimi şaşırdım. Ama burada bu kartta bana diyor, bak bu şeyde seçim. Hani elinize, kalbinize, elinize alıp artık bir bakacaksınız yani. Daha doğrusu içe dönün. Şurası da aynısını diyor zaten. Bakın. <coughs> Burada bir içe dönün. Kendinizle kalın. Bakın böyle. Aynen bu durumda. Çok güzel resmedilmiş. Burada diyor ki bu durum sizi etraftakiler olabilir, insanlar olabilir ya da bu insanlar olabilir. Ya da işte iki kişi arasında da kalmış olabilirsiniz. Ama bir şeysini yakalamışsınız siz. Aslında sizin için yine de güzel. Sizin istediğiniz sonuç ne olacak? Siz yine dengeye geleceksiniz. Yine mutlu olacaksınız diyor. Mutluluğa giden yolda ilerle. Geldi şey neydi? Selena. Katina'daki gibi. Burası da aynısını söylüyor zaten. Bakın. Ay kartı. Evet. Böyle bir şey aldım burada ya. Daha başka bir şey görebiliyoruz mu? Bakalım. Evet. Burada sizi gerçekten de üzmüş olan, kendisi de üzülmüş, sizi de üzmüş. Bir kişi görüyor. Halbuki Ya siz reddettiniz bu insanı? Ama burada sizin hata yaptığınızı görmedim. Yani siz öyle düşünüyorsunuz. Bakın burada kılıç beşlisiyle size bir hata yapılmış çünkü burada. Tartışmalar olmuş olabilir. Ya da burada ne bileyim sizinle kavga etmiş olabilir. Belki siz set çektiniz ona. Ya da dediniz ki şuraya kadar, buradan sonrası tamam bitmiştir. Ama burada bakın her ne kadar da farklı olsanız da burada ikiniz de bir kılıç, birbirinize kılıçları çekmişsiniz yani. Resmen. Resmen. Ama bir şey sizi üzmüş. Gerçekten üzmüş. Bunu söyleyebilirim. Ama siz burada seçim yapmak zorundasınız. Bir şeyler bitecek, bitiyor, bir şeyler başlıyor. Ben öyle aldım. Çünkü bir durumu terk ediyorsunuz, bir duruma geçiş yapacaksınız. Ama burada diyor ki önce ne istediğini bilmelisin. Duygularına sor, içine sor, kalbine sor. Yani <laughs> içine dön ve kalbine sor yani. Burada bir şeylik var. Kendini dinle. Kendini dinle. Karar vermeden önce ne istediğini bilmelisin. Tabii ki kim sana iyi geliyor, kim iyi gelmiyor onu da kendiniz bilmelisiniz burada. Ama bir durumdan tamamen çıkacağınızı ve diye seçim yapmak zorunda kalan kişiler de olabilir. Burayı da şu iki, neden öyle söylüyorum? Kılıç ikilisi var burada. Tılsım ikilisi var. İki kişi olabilir. Kararlar var. Burada bu, bilmiyorum, bayağı bir kılıçlar oynanmış yani. Sonuç ne olacak? Ama evlilik ikinizin de aslında düşüncesi bir tamamlanmaymış. Yani diyebilirim burada. Çünkü burada bir tamamlanma. Aslında ikiniz de belki aynı düşünüyordunuz kalpten ama durumlar farklı gelişti olabilir. Değilse bile kendiniz eğer hayatımda hiçbiri yok diyorsanız o zaman bu kendinizle çatışma. Çatışmalar kendinizle. O zaman bir baba figürlerim var burada. Bir tartıştığınız bir para konusunda ya da sizi yoran bir durum mu var diyeceğim ama uymuyor. Uymuyor. Burada gerçekten de aşkla alakalı, duygularla alakalı bir seçim yapmak zorunda olabileceğinizi söylüyor bu zaten burası. Burada ne diyordu?
Evet. Sizin değeriniz sanki anlaşılmamış burada. Size istediğiniz değeri ya da hak ettiğiniz değeri gösterilmemiş. Burada resmen onun için siz de çok üzgünsünüz ve başka kişileri yani arkanızdan çevrilen işleri öğrenmiş olabilirsiniz. Siz bir şey görmüşsünüz yani. Bir şey elinize geçmiş ve o yüzden bu haldesiniz diyebilirim. Ya böyle. Ama ne olacak? Bu taraf yani her ne kadar da bakın, her ne kadar da burada bir başlangıç yapmak istese de sizle tekrardan uzlaşmak istese yine de sizi bu aynı şekilde hayal kırıklığına uğratabilir. Onu söyleyeyim. Bu taraf bilhassa öyle çıktı. Böyle bir kişi tanıyorsanız aklınızda kişi de olabilir. Her neyse güzel dostlarım, burada Boğa burcuna ne düşüyor? Ne tavsiye edersin? Evet, burada bir şeylerin bitirilmesi gerektiğini, seçim yapılmasını gerektiğini söylüyor burası. Hani bitmesi zaten bitmiş. Zaten bu sizi bitirmiş belki de bu hataları düşmüş ondan sonra. Olabilir. Ama burada seçim yapmanız gerekiyor. Karar vermek ya da ya seçim ya da karar vermek. Duygularınızla ilgili. Ben kimi istiyorum? Kim benim için iyidir? Kim benim için daha uygun bir eştir? Değilse bile yine de bir kendinizle ilgili bir karar vermek zorundasınız. Kararsız bir yere varılmıyor biliyorsunuz. Evet. Burayı da böyle kapatalım. İnşallah hayrınızda, hakkınızda hayırlısı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.